Herkese merhabalar, ben Pisa Test Prep'ten Sena. Bundan yaklaşık 2-3 hafta önce La Sapienza Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Bugün de Tabipler Odası'na tam olarak başvurumu yaptım. O yüzden artık doktorum diyebilirim gönül rahatlığıyla İtalya'da. Biraz hani bu süreç nasıl işliyor ve bir kere diplomanızı aldıktan sonra, tıp diplomanızı aldıktan sonra neler yapabilirsiniz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Ben bundan 6 yıl önce İtalya'ya geldim ve işte La Sapienza Üniversitesi'nde eğitimimin tamamını Roma'da yaptım ve işte 6. sınıf sonuna geldiğimde de mezun oldum. Bunun için belli aşamalardan geçmem gerekti. Belli bir staja girmem gerekti 3 aylık. Tez yazmam gerekti ve bu tezi sunmam gerekti. Tezimi sunduktan sonra bundan da bir puan aldım ve diplomamı aldım. Mezun olmuş oldum. Çok sonu özellikle çok keyifli olan bir süreç oldu. Artık bundan sonra benim yerimde olan öğrenci ya da benim seçebileceğim belli opsiyonlar var. Belli kariyer planlarına ilerleyebilirim. Bunların ilki herkesin sorduğu şey uzmanlık süreci. Uzmanlığa başlayabilirim. Bunu nasıl yapabilirim? Concorso Sistema Sanitario Nazionale diye bir sınavımız var bizim. Bu sınav aslında TUS sınavının çok benzeri. 140 soruluk bir sınav ve 140 soru 210 dakikalık bir sınav. Her doğru soru başına bir puan alıyorsunuz. Her yanlış soru başına, pardon, evet bir puan alıyorsunuz. Her yanlış soru başına puan kaybediyorsunuz vesaire. Ve burada aldığınız puana göre istediğiniz okulu ve bölümü seçiyorsunuz. Ve hani bu seçimi yaptıktan sonra da puanınız yetiyorsa o bölüme giriyorsunuz veya girmiyorsunuz vesaire. TUS'tan farkı yılda 2 kere değil bir kere olan bir sınav. O yüzden hani her sene Temmuz'da oluyor. Giremezseniz bir sonraki Temmuz'u bekliyorsunuz. Uzmanlık bölümünün olduğu da istediğiniz uzmanlığa girerseniz işte belli uzmanlık bölümleri var. Orada istediğinizi seçiyorsunuz, bölüme giriyorsunuz. Ve bu bölüm ya 4 ya da 5 yıllık oluyor. Genelde cerrahi bölümler 5 yıllık. Bildiğim kadarıyla sadece neurosurgery bölümü 6 yıllık. Onun dışındakiler 5 yıllık cerrahilerde. Klinik bölümlerin çoğu da 4 yıllıklar. İtalya'nın Türkiye'den bir farkı uzmanlar aslında çok yüksek maaş almıyorlar. Burada yaklaşık çünkü aslında çalışıyor tam olarak gözükmüyorlar uzmanlar burada. Uzmanlar uzmanlıklarını yaparken devletten burs alıyor gibi gözüküyorlar. Yani aslında siz uzmanlık yaparken doktor olarak devlet size fundlıyor gibi gözüküyor. Size maaş vermektense. O yüzden de yaklaşık 1600 euro gibi bir maaş alıyorlar aylık doktorlar. Bu Avrupa'nın başka ülkelerine kıyasla baktığınız zaman aslında biraz daha düşük bir maaş hani dürüst olacaksak. Ama artısı ne? Çok kısa süre yani 4 ya da 5 yıl içerisinde direkt uzman olabiliyorsunuz ve uzman olduktan sonra artık bir uzman doktor maaşıyla istediğiniz işi yapmaya başlayabiliyorsunuz. Bu birinci yolumuz, İtalya'da uzmanlık yolu. Peki ben örneğin şu an hemen uzmanlık yapmayı düşünmüyorum. Yapabileceğim başka neler var? Ya öncelikle başka bir ülkede uzmanlık yapmayı düşünebilirim. Buradan çıkan öğrenciler en çok İngiltere'de, İsviçre'de ya da Amerika'da uzmanlık yapmaya gidiyorlar. Almanya'da yapmaya gidenler de oldukça fazla. İngiltere için diplomanızla hemen bir başvuruda bulunabiliyorsunuz. Sadece bir dil belgesi almanız gerekiyor. IELTS'e girmeniz gerekiyor. Onun dışında hani dil belgesi aldıktan sonra, hani İngilizcenizin iyi olduğunu kanıtladıktan sonra diplomanız tamamen İngiltere'de geçiyor. Bunu direkt onaylatıp İngiltere'de çalışmaya başlayabilirsiniz. İngiltere'deki süreç örneğin size biraz daha fazla para veriyorlar ama hayat daha pahalı. O yüzden hani öyle bir kar zarar düşünmek gerekiyor. Ve süreç çok daha uzun süre aslında, yani bir 9-10 yıllık bir uzmanlık sürecinden bahsediyoruz. İtalya'dakilerin böyle bir farkı var. Bir kere İngiltere'ye girdiğinizde biraz çıkamıyorsunuz gibi. Almanya'daki süreçte başvuruyla yapıyorsunuz bunu. Yani bir sınava girmiyorsunuz İngiltere'dekinin aksine ama tabii ki de Almanca bilmeniz gerekiyor B2 seviyesinin üzerinde. Hatta çoğu yer C1 istiyor. Bunu okulda aynı zamanda yapabilen arkadaşlar var aslında. Hani tıp okurken bir yandan Almanca öğrenip sonrasında Almanya'ya gitmeyi düşünen ya da mezun olduktan sonra bir yıl boş yıl alıp Almanca öğrenip sonrasında Almanya'ya gitmeyi düşünen öğrenciler var. Almanya'nın artısında güzel maaşlar var. Yani maaşlar kesinlikle çok yüksek. Hayat kalitesi yüksek. Eksisi ne olabilir belki? İşte daha o keyifli doktor hayatı. Yok, İtalya'da biraz daha az saat çalışıyor doktorlar. Biraz daha keyifli oluyor süreç. Bunu belirtmek lazım. Amerika süreci için USMLE sınavlarına girmeniz gerekiyor. Step 1, 2, 3 ve biraz daha pahalı bir süreç diyebilirim. Yani sınavların kendisi zaten pahalı. Steplerin tanesi neredeyse $1000 ve sonrasında da interview'lara gitmeniz gerekiyor. Yani mülakatlara gitmeniz gerekiyor. Bunlar online de oluyorlar Covid sürecinden beri ama hani bazıları gitmenizi de isteyebiliyor. Biraz daha pahalı bir süreç ama gitmek isteyen kesinlikle düşünenler için oldukça maddi açıdan sizi memnun edebilecek bir iş diyeyim. Bunun dışında bir de İsviçre'ye gidebilirsiniz. İsviçre'ye gitmek için de 3 ana dilinden İsviçre'nin, yani Fransa, Almanya ve İtalyancadan ikisini biliyor olmanız gerekiyor. Bu gideceğiniz kantona göre hangi dili bilmeniz değişiyor. Çünkü biliyorsunuz İsviçre 8 kantondan oluşuyor. Gideceğiniz kantona göre hani İtalyanca bilen bir kantona giderseniz yanında bir Fransızca ya da Almanca bildiğiniz durumda başvuruyla yine istediğiniz bölüme girebilirsiniz. Bu da yurt dışında aslında uzmanlık, başka ülkelerde uzmanlık kısmı. Bir de İtalya'da aslında bir yan yol daha var diyeyim. İtalya'da aslında şu an komik bir şekilde ama söyleyeceğim ama serbest meslek doktorluk yapabiliyorsunuz. Serbest meslek doktorluktan kastımız ne? Tıptan mezun olduğunuz zaman kendinize bir muhasebeciye gidiyorsunuz ve bir muhasebe ofisinde kendinize bir vergi kodu alıyorsunuz ve kendi küçük iş yerinizi açıyorsunuz aslında doktor olarak. Ve öyle olunca tek tek böyle freelancer doktor gibi aslında. Örneğin bir spor etkinliğine gidip orada doktorluk yapabiliyorsunuz. Belli günler acilde çalışabiliyorsunuz vesaire ve biraz daha hani rahat ve ekonomik olarak da biraz daha hani o 1600 euronun üzerine çıkabileceğiniz, paralar kazanabileceğiniz bir hayat opsiyonu da var aslında. Bunun artıları da eksileri var tabii düşünebileceğiniz gibi. Düzenli olarak sizin iş bulmanız gerekiyor. Düzenli bir işiniz yok ve uzmanlık sürecinde ilerlemiyor oluyorsunuz. Ama mezun olduktan sonra İtalya'da pek çok öğrenci aslında biraz da para kazanabilmek için ve hani tıptan sonra hemen uzmanlığa başlamak belki gözlerinde biraz büyüyorsa benim durumumda biraz büyüyor örneğin kesinlikle. Böyle bir yolda tercih edebiliyorlar. Burada da hani işte kendi işinizi bulmanız gerekiyor dediğim gibi ama biraz daha hani rahat bir şey de olabiliyor. Haftada belki 2 gün çalışabiliyorsunuz, 3 gün çalışabiliyorsunuz. Benim ayda sadece 10 gün çalışıp sonrasında tatil yapan arkadaşlarım var vesaire. Böyle bir şey de tercih edebilirsiniz. Türkiye'ye dönmek bir de bana çok soruluyor. Bununla ilgili YÖK'ün kuralları değişiyor. Her sene değişiyor biraz ama şu an ilk 400'de olması gerekiyor üniversitenizin diye bir kural var. Bu kural kalacak mı, gidecek mi bilmiyorum. Çoğu kişi de bilmiyor aslında. Çoğu kişi aslında gideceğini söylüyor. Çoğu eğitim danışmanı ya da bu konuda hani çalışan kişiler bu kuralın çok da kalmayacağını söylüyorlar ama tabii ki de bunun güvencesini kimse veremiyor. Benim üniversitem örneğin ilk 400'de olduğu için ben şu an direkt YÖK'e başvurup denkliğimi alıp Türkiye'de de çalışmayı tercih edebilirim. Bu da aslında bir dördüncü opsiyon, Türkiye'ye dönmek. Diplomanızı direkt onaylattırabiliyorsunuz. Eğer üniversiteniz ilk 400'de ise şu an. İlk 400'deki üniversiteyi onaylattıktan sonra Türkiye'de uzmanlık sürecine başlayabiliyorsunuz. Bu da TUS'a girmek demek. Umarım söylediğim şeyler yardımcı olmuştur. Kafanızdaki bazı soru işaretleri giderilmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Pisa edu, Pisa, Pisa edu. Pisa edu, Pisa, Pisa edu. Pisa edu, Pisa, Pisa edu. Pisa edu, Pisa, Pisa edu.